Bu meditasyon sinir sistemini güçlendirmek ve dengelemek için hazırlandı. En iyi sonucu alman için meditasyonu 30 gün boyunca her gün düzenli olarak dinlemeni öneririm. Şimdi senden küçük bir hazırlık yapmanı istiyorum. Lütfen telefonunu sessize al. YouTube otomatik oynatmayı kapat. Işıkları kıs ve kendine sessiz, huzurlu bir alan bul. Ve şimdi rahat bir pozisyon al. Başlıyoruz. Burnundan olabildiğince yavaş bir şekilde derin bir nefes al ve ağzından bırak. Bunu 3 kez tekrar et. Altındaki zemin ağırlığını taşıyor. Kendini bırakabilirsin. Tüm ağırlığını ve bedenindeki gerginliğini aşağıya doğru bırak. Vücudun hafifliyor. Neredeyse yer çekimsiz gibi. Bir sonraki nefesini verirken o havanın bedeninin içinden geçtiğini hayal et. Bu nefes dokularını yumuşatıyor ve içindeki yaşam enerjisini serbest bırakıyor.
Şimdi parasempatik sinir sistemini harekete geçiren özel bir nefes tekniğini kullanacağız. Bu sistem bedeninin iyileşmesini, yenilenmesini ve sakinleşmesini sağlıyor. Her nefeste biraz daha gevşediğini hayal et. Sanki sıcak güneşin altında bir kumsalda uzanıyorsun. Güneş seni ısıtıyor. Boğazın yumuşuyor. Nefesin kolayca gelip gidiyor. Göğsün genişliyor. Hava doluyor içine. Sonra karnına doğru iniyor. Nefes alırken karnın hafifçe kalkıyor. Verirken iniyor. Dilersen bir elini karnına koyarak bu hareketi hissedebilirsin. Nefesin sakin, doğal, kendi ritminde. Ne çok derin ne de yüzeysel. Kendini zorlamana gerek yok. Nefes alışverişi. Doğanın kendi döngüsü gibi. Yavaşça her nefes verişini biraz daha uzat. Bu kalp ritmini yavaşlatır. Sinir sistemini dengeler. Nefes alırken kalbin hafifçe hızlanır, verirken tekrar sakinleşir.
Şimdi bu huzurun beynine yayılmasına izin ver. Belki ağzında tükürük oluştuğunu fark edebilirsin. Bu bedenin gevşediğinin ve bilinçaltının aktifleştiğinin bir işaretidir. Vücudunun gevşediğini, kalbinin dinginleştiğini hissediyorsun. Nefesini 3'e kadar sayarak al, 5'e kadar sayarak ver. Bu nefesler sanki kıyıya hafifçe vuran yumuşak deniz dalgaları gibi geliyorlar, kısa bir süre kalıyorlar, sonra geri çekiliyorlar. Her nefeste biraz daha derine iniyorsun. Dikkatini bedeninde hala gergin kalan alanlara yönlendir. Nefesle birlikte o gerginlikler çözülüyor. Bu rahatlama halinde bedeninle zihnin ve ruhunun bir bütün olduğunu hatırlıyorsun. Sen sevgi, huzur ve neşe içindeyken bedenin şifa bulur. Ama korkular, kaygılar ve şüpheler enerjini düşürür. Bu yüzden zihnindeki yüklerden özgürleşmek çok kıymetlidir. Senin içinde tanrısal bir kıvılcım var. Bu içindeki sevgi, yaşam enerjisi ve yaratım gücü. Ve şimdi bu meditasyonla o gücü serbest bırakıyorsun. İçindeki yaşam enerjisini yeniden uyandırıyorsun. Sadece bırak ve iç dünyana doğru, daha derine doğru ilerle.
Bilinçaltın sana rehberlik ediyor. Kolların ve bacakların sana ait değilmiş gibi hafif hissedebilir. Tüm hücrelerine yaratıcı kozmik enerjiyle birleşiyorsun. Zamanın olmadığı, sınırların kalktığı, sadece huzurun olduğu bir alandasın. İçindeki ışıkla temas halindesin. Burası senin kutsal alanın. Güvende, huzurlu ve tamamen kendinle birliktesin. Bu enerjiyi bedeninde hissedebilirsin. Belki bir sıcaklık, bir karıncalanma ya da tatlı bir duygu. Bu enerji seni iyileştiriyor. Her hücrene ulaşıyor. Sesim tıpkı güneş ışığı gibi hücrelerine ulaşıyor. Şu an sinir sistemin dengeleniyor. Bedenin tüm sistemleri uyum içinde çalışıyor. Sen evrenin bir parçasısın. Bu bütünlüğün içinde özelsin. Buradasın çünkü yaşamı hak ediyorsun. Sen saf yaşam enerjisisin ve bu yaşamı dolu dolu neşe ve huzur içinde yaşamayı hak ediyorsun. Ve şimdi seni yavaşlatan, kısıtlayan eski düşünce kalıplarını, korkuları ve alışkanlıklarını gözünün önüne getir.
Ve gözünden ince bir yaz yağmuru başlıyor. Güneş ışığı hala gökyüzü. Ama bu hafif yağmur o eski izleri, eski ağırlıkları yıkayıp götürüyor. Sen yakındaki bir sığınağa geçiyorsun. Güvenli, sıcak bir yer. Oradan dışarı izliyorsun. Bu arınmayı huzurla seyrediyorsun. Ve fark ediyorsun ki eskiden seni strese sokan şeyler artık seni rahatlatıyor. Artık içsel özgürlüğünün tadına varıyorsun. Sen evrenin sevgili çocuğusun. Her yerde, her koşulda huzuru bulma gücüne sahipsin. Bundan sonra bedenine ve ruhuna iyi bakacaksın. Yeterince uyuyacaksın. Sadece acıktığında yiyeceksin. Kendine zaman ayıracaksın. Hafif egzersizler yapacak, doğayla temas edecek, güleceksin. Düşüncelerini değiştirdikçe beynin de değişecek. Yeni düşüncelerle sinir ağlarını yeniden yapılandıracaksın. Evren sürekli dönüşüm halinde. Tıpkı senin beynin gibi. Her yeni düşünce, her yeni davranış sinir sistemini güçlendiriyor. Gökyüzündeki milyonlarca yıldız gibi beynindeki milyarlarca nöron parlıyor. Ve şimdi sadece dinleniyorsun. Bu an senin. Kendine bu zamanı veriyorsun. Bu bile dönüşümün başlangıcıdır.
Her gün kendin için en iyi seçim yapmaya karar veriyorsun. Ve şimdi bu meditasyon sona ererken içindeki bu hafifliği, huzuru ve olumlu enerjiyi de yanında götürüyorsun. Ne dinliyorsan o zaten burada ve sen bunu tüm kalbinle hak ediyorsun. Şimdi derin ve huzurlu bir uykuya dalacaksın. Sabah uyandığında dinlenmiş, tazelenmiş ve mutlu hissedeceksin. Sanki uzun bir tatilden dönmüş gibi.